Merhaba değerli arkadaşlar. Derslerimize overflow özellikleriyle devam ediyoruz. Hemen kodlamaya başlayalım. Arkadaşlar, overflow özelliği bizim elementimizden taşan içerikleri nasıl kontrol edeceğimizi sağlayan bir özelliğimizdir. Ben buraya bir adet div oluşturuyorum. Buna da bir adet I D vereyim, box diye. Burada bunu yakalamak istiyorum. Yakaladım. Width'ine dört yüz piksel ve height'ine de iki yüz piksel vermek istiyorum. Background color'ı da Peru olsun. Ee, sayfamı çalıştıracak olursam şöyle bir kutu geldi karşıma. F on ikiye basıp bu kutumu seçiyorum. Ee, Computed kısmından overflow dersem e, burada sadece overflow değil, overflow X ve Y'yi gösteriyor. Bakın visible var, varsayılan değeri. X bildiğiniz gibi şöyle yatay eksen, Y dediği de dikey eksen. Şimdi bunun varsayılan değerinin visible olduğunu gördük. Yani bu ne demek oluyor? Visible göster anlamında. Ben buraya bir adet paragraf açarsam ve lorem yapıştırırsam bakalım nasıl gözükecek. Paragrafım kutunun içine geldi. Genişliği kadar genişliğine geldiğinde alt satırı attı. Tamam, sıkıntı yok. Bir adet daha uzatıyorum. Tamam, buraya kadar geldi. Taşmadı kutumdan. Biraz daha uzatırsam ben paragrafımı artık taşacaktır. Bakın kutunun dışarısına çıktı. Bu da çirkin bir görüntü oluşturuyor çoğu insan açısından. Şöyle biraz daha yaptığımız zaman. Şimdi ben bu kutuya gelip overflow özelliği verirsem hem X hem Y ekseni içindir. Bu sadece overflow yazarsanız. Visible neydi? Varsayılan değeri olduğu için hiçbir şey değişmeyecek. Gösteriyor. Taşan kısımları gösteriyor yani. Şurayı gösteriyor. Şimdi ben bu visible yerine kalkıp hidden dersem sayfayı yenilediğimde taştığı yerden itibaren bakın hatta şurada biraz gözüküyordu. Bunun için iki yüz on piksel yaparsam tam anlayacaksınız dediğim, hatta iki yüz beşe kısalım. Şöyle. Bakın yazı yarım kaldı. Yani kutudan taştığı yerden sonrasını göstermedi, gizledi. Bu hidden'dan sonra da biz scroll çıkartabiliriz. Scroll çıkartırsak artık kutumuzda yatayda ve dikeyde, hani sayfada nasıl scroll çıkıyor, artık elementinde de scroll kullanabiliyorum ben. Gördüğünüz üzere. Peki bu içeriğim taşmasa da scroll'um çıkacak mı, ona bir bakalım. Bakın içeriğim taş, taşmamasına rağmen de bu scroll'um çıkıyor.
Şimdi bu scroll'dan sonra biz auto dersek en kullanışlı olanı budur aslında. Şimdi içerik taşmıyorsa scroll çıkmıyor. İçerik taşıyorsa mesela e, tekrardan uzatalım şunu, çarpı üç demek istiyorum. İçerik taştığı anda bakın yataydakini çıkarmadı. Sadece dikey olarak taştığı için dikeyde olan scroll'umu çıkardı. Taşmadığında çıkarmıyordum. Ee, şimdi siz diyeceksiniz ki e zaten yazılar hep dikeyde taşıyor. Nasıl yatayda taşıyacak? Onun için de başka elementler taşabilir. Ben buraya bir adet div oluşturuyorum. Bu div'e e, ya da paragraf paragraf oluşturayım. Div oluşturayım. Bunun da I D'sine taşma diyeyim. İçine bir şeyler yazalım. Şuradan taşmayı da e, bir seçelim. Bunun da background color'ı cyan olsun. Width'i yedi yüz piksel olsun ki artık taşsın kutumdan. Height'i de yüz piksel olsun. Bakalım bir nasıl bir görüntü ortaya çıkacak. Burayı kaydetmemişiz. Bakın benim görüntüm taştığı için e, auto'm artık yatay scroll'umda çıktım. Ben bu kutumdan gelip overflow auto özelliğini kaldırırsam yorum satırını aldım, çalışacaktır. Bakın burada taştı, hem paragrafım taştı hem kutum taştı. Demek ki yatayda da kutunun içerisinden e, elemanlar taşıyabiliyormuş. Şimdi gelelim overflow X ve Y'ye. Aslında bunu e, tahmin ettiğiniz gibi çok kolay bir özellik bu da. Overflow X dersem ben mesela overflow X'de auto olsun. Taşarsa çıksın. Taştığı için burada çıktı. Ama e, sadece X'i kullanmamıza rağmen Y'de de çıktı. Bunu Y yaparsak bakalım o zaman nasıl olacak. O zaman şöyle yapabiliriz arkadaşlar. X'de auto olsun. Y'de ise e, hidden olsun. Şu şekilde hidden olsun. Bakın artık dikeyde taşanları göstermiyor. Yatayda taşanlarda benim scroll'um çıkıyor. Aynı şekilde ben X içinde hidden dersem bu neye çıkıyor? Overflow hidden, yani iki kere kullanmama gerek kalmıyor. Bu konuyu da anladığınızı düşünüyorum. Diğer derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi kodlamalar.